İsmim Zeynep, yirmi dört yaşındayım. Hikayem, on üç yaşındayken başladı. O zamanlar kedilere karşı büyük bir sevgim vardı ama evde kedi beslememe izin verilmezdi. Babam ve annem kedilerden hiç hoşlanmazdı. Her seferinde bana bir kedi alır mısınız diye ısrar eder, onlar da reddederdi. Arada unutur gibi olurdum ama sonra yine aynı ısrara geri dönerdim. Hatta o kadar sıkıldılar ki sonunda bana bir kedi aldılar. İşte o andan sonra kedilerle aramda tarif edilemez bir bağ oluştu. Onları çok sevdim, evde büyüttüm. Kedi sayısı birden üçe çıktı. Onlarla ilgilenir, onları besler, onlarla oyunlar oynardım. Kediler benim kardeşlerim ya da en yakın arkadaşlarım gibiydi çünkü gerçek kardeşim yoktu. İstanbul'un Kadıköy semtinde, yedinci katta oturuyorduk. Annem ve babam memur olarak çalışıyordu. on yedi on sekiz yaşlarındayken evde mutlaka birileri kalıyordu, ya annem ya babam. Diğeri ise işteydi. Ama yirmi yirmi bir yaşlarımda üniversiteye başladım. Artık sabah erken kalkıp tek başıma dışarı çıkmaya başladım. Onlar beni çok koruyorlardı. Her zaman nerede olduğumu arar sorarlardı. Evde olduğumda rahat ederlerdi ama dışarı çıkmama çok izin vermezlerdi. Sosyal hayatım yoktu, arkadaşım da. Annem ve babam komşularla pek konuşmaz, bizim aile biraz kapalıydı, boş zamanlarımın çoğunu kedilerle geçirirdim. Onları çocuklarım gibi seviyor, onlarla uyur, oyun oynardım. Bir gün, kedilerden biri hasta oldu, yemiyordu, halsizdi. Çok endişelendim, hemen veteriner doktora götürdüm. Babam kediye neden bu kadar para harcıyorsun deyince çok üzülürdüm. Onlar anlayamazdı benim o hayvanlara ne kadar bağlı olduğumu. Mesela babam kediyi hafifçe azarladıysa, ben çok üzülüp ağlardım, evde üç kedim vardı. Bir sabah uyandığımda kedilerden biri yoktu. Evi alt üst ettim, bulamadım. Annemi aradım, anne kedim kayboldu, ne yapmalıyım? Dedim. Annem üzülme, mutlaka apartmanda ya da komşularda bulursun, dedi. Ama ben o an sabırsızdım, hemen kapı kapı gezmeye karar verdim. İlk defa bir komşunun kapısını çaldım. Kapıyı açan genç bir adam vardı, bana sert sert baktı. Bir şey mi lazım? Dedi. Kedim kayboldu, acaba sen de görmedin mi? Diye sordum. Merak etme, ararım, dedi. Gözlerim ona takıldı, sporcu yapılı, yakışıklı biri. İçimden aman tanrım, ne güzel adam. Dedim. O sabah saat dokuz civarıydı ve utanarak kapısını çalmıştım. Genç adam kedimi buldu, elinde tutuyordu ama kedim biraz hırçındı.
Ona teşekkür ettim, sen olmasaydın, kedim kaybolacaktı, dedim. Biraz konuştuk, o çok nazikti. Kedilerimi odaya götürdüm, içimde garip bir his vardı. O gün onu hayal etmeye başladım, gece rüyalarımda birlikteydik. Hayallerimde onunla evleniyordum. O yakışıklı, sporcu adam. Adı Kerem'di, bir hafta sonra yine kedim kayboldu. Bu sefer de Kerem'in yanına gittim. O da kapıyı açtı, yine mi sen? Artık açmayacağım kapımı, dedi ama gülüyordu. Anneler babalar nerede? Dedim. Ben İzmir'den geldim, burada öğrenciyim. Bu evi kiraladım, yalnız yaşıyorum, dedi. Kedim Kerem'in kedisiyle oyun oynuyormuş. Onu bana ver, dedim. Şimdi olmaz, dedi. Neden? Diye sordum. Gel gör, kendi gözlerinle bak, dedi ve içeri buyur etti. Evinde kediler birbirleriyle oynuyordu. Kediler birbirlerine öyle davranıyordu ki, ben utandım. Onu bana ver, dedim. Olmaz, durumu düşün, dedi. Yüzüm yere düştü, ne diyeceğimi bilemedim. Otur biraz, bir şeyler içelim, kediler rahatlasın, sonra sana veririz, dedi. Ben de kabul ettim çünkü evde kimse yoktu. Sohbet etmeye başladık. Kediler üzerine konuşurken birden sana bir şey itiraf edeceğim, dedi. Nedir? Dedim. Seni gördüğümden beri çok hoşlanıyorum, seninle olmak istiyorum. Evli misin, nişanlı mısın? Diye sordu. Hayır, dedim. Ben hep seni düşünüyorum, dedi. O gün birkaç kez bana dokundu, ben de mutluydum. Kendi kendime vay be, ne kadar da yakışıklı ve nazik, dedim. Birbirimizi sevdik, birlikte vakit geçirmeye başladık. Anne babam işe gidince, Kerem yanıma gelirdi. Bazen o beni arar, bazen ben ona giderdim. Bu birkaç kez tekrar etti. Ne yapacağımı bilemez oldum. Tüm bu durum kediler yüzünden başlamıştı ama bu kesinlikle yanlış bir durumdu. Her şey haramdı, yanlıştı ama içimde büyük bir karmaşa vardı ve ne yapacağımı bilmiyordum. Çok korkuyordum. Eğer bu hikayeyi bilen varsa, lütfen ne yapmam gerektiğini yorumlarda yazsın. Ama asıl olay bundan sonra başladı. Bir gece apartmanda garip sesler duydum. Kerem'e mesaj attım ama cevap vermedi. Kapımı çalmak isteyen biri vardı. Kapıyı açtığımda karşımdaki kişi hiç tanımadığım, yüzü maskeli biriydi. Aradığın kedinin sırrı burada değil, dedi. O anda kalbim duracak gibi oldu. Kerem'in aslında sakladığı büyük bir sırrı vardı. Ve ben tam o sıranın eşiğindeydim, dramatik son ve devam edecek.
Zeynep o gece yaşadıklarının etkisinden uzun süre çıkamadı. Apartmanın koridorunda, yüzü maskeli yabancının sözleri kulaklarında çınlıyor, kalbi göğsünde deli gibi atıyordu. Aradığım kedinin sırrı burada değil. Bu cümle, bir bilmecenin başlangıcı gibiydi. İçinde hem korku hem merak vardı. Kerem'in sakladığı ne olabilirdi? Kedilerle ilgili sırlar mı, yoksa bambaşka bir şey mi? Ertesi sabah, güneş Kadıköy'ün dar sokaklarına nazikçe vururken Zeynep kendini toparlamaya çalıştı. Üzerinde ince, beyaz dantelli bir bluz vardı. Omuzları hafifçe açıktı, incecik kolları gündelik hayatın stresine rağmen zarif bir duruş sergiliyordu. Üzerine açık mavi kot pantolon giymiş, ayaklarına ise rahat bir çift beyaz spor ayakkabı geçirmişti. Boynunda küçük bir ay yıldız kolye sallanıyordu. Bu zarif görüntüsüyle mahallede dikkat çekiyordu ama içinde yaşadığı fırtına kimsenin haberi yoktu. Kerem'i aramaya karar verdi. Telefonu eline aldığında kalbi hala hızlı atıyordu. Aradı, bekledi, çaldı ama cevap yoktu. Mesaj attı, geceki adam kimdi? Bana bir açıklama yapmalısın. Cevap gelmedi. Zeynep bir yandan korkuyor, bir yandan da sabırsızlanıyordu. Kerem'in kapısını çaldığında kapıyı açan yoktu. Komşulara sordu, kimse Kerem'i gün içinde görmemişti. O sırada aklına kediler geldi. Onlar her zaman yanında, onunla birlikteydiler. Ama son zamanlarda kediler bile farklı davranıyordu. Aralarında tuhaf bir sessizlik vardı. Zeynep içten içe kedilerin de bu sırrın bir parçası olduğunu düşünmeye başladı. Birden aklına geldi. Ya Kerem'in kedisi, benim kedimle neden bu kadar iyi anlaşıyor? Belki onlar da bu sırrı biliyor. Gülümseyerek kendi kendine, yani kediler de sır tutar mı, biz mi fazla düşündük acaba? Dedi. Ama içindeki huzursuzluk artıyordu. Günler geçtikçe Kerem hala ortalarda yoktu. Zeynep, apartmanda yalnız kalmanın verdiği güvensizlikle evde daha çok vakit geçirmeye başladı. Kedilerle oynuyor, onların yumuşak tüylerine dokunuyor, biraz olsun rahatlamaya çalışıyordu. En küçük kedi, Pamuk, beyaz ve ipeksi tüyleriyle adeta odanın yıldızıydı. Pamuk'u kucağına aldı, hafifçe okşadı. Belki de Kerem gerçekten iyi biri ve bu karmaşanın içinde kalmış, diye düşündü. Bir akşam, kapı zili çaldı. Kapıyı açtığında, yüzü maskesiz ama hala gizemli bakan bir adam duruyordu. Bu sefer yabancı değildi. Kerem'di. Üzerinde koyu renk bir deri ceket vardı, saçları hafif dağınıktı ve gözleri yorgun ama kararlıydı.
Gelin içeri, dedi. Zeynep tereddüt etti ama merakı ağır bastı. Onu içeri aldı. Kerem, sana anlatmam gereken çok şey var. O adam benimle ilgili, geçmişimle ilgili kötü niyetli biri, dedi. Ama önce kedilerle ilgili olanı anlatayım. Kerem, çocukluğundan beri kedilere özel bir bağlılığı olduğunu, ancak ailesinin bu durumu hiç onaylamadığını anlattı. Bir süre önce, babasıyla yaşadığı büyük bir tartışmanın ardından İstanbul'dan İzmir'e gitmiş, orada bir zamanlar çok değer verdiği kedisini kaybetmişti. Yıllardır içten içe sakladığı acı, kedilere olan sevgisini daha da derinleştirmişti. Ancak bu hikayenin içinde başka bir sır daha vardı. O adam, aslında bizim apartmanda gizli bir kedi kaçakçılığı çetesinin lideri ve beni tehdit ediyor, dedi Kerem. Senin kedilerin onların ilgisini çekmiş olabilir. Zeynep bu sözler karşısında dona kaldı. Yani biz kediler yüzünden tehlikedeyiz, diye sordu. Kerem başını salladı. Evet ve biz bunu çözmek zorundayız. Bu gece seninle birlikte o adamın peşinden gideceğiz. Zeynep kalbinin derinliklerinde bir korku ve heyecan dalgası hissetti. Tam o anda telefonunun ekranı titredi. Gelen mesajda yalnızca bir kelime vardı: gitme. Kapı tekrar çalındı. Bu kez kapının arkasında kim olduğunu bilmiyordu. İçeri girecek olanın ne getireceği, hayatlarını nasıl değiştireceği ise büyük bir bilinmezdi ve hikaye burada kesildi. Zeynep'in ve Kerem'in hayatı, kedilerle başlayan bu sırlar zinciriyle beklenmedik bir yola girmişti. Devamı çok yakında. Zeynep'in kalbi göğsünde deli gibi atıyordu. Kapıdaki gölge yavaşça içeri adım attığında, yüzünü göremediği adamın soğuk bakışları evin içine yayıldı. Kerem hemen yanına yaklaştı, koruyucu bir şekilde öne geçti. "Burada ne işin var?" diye sordu, sesi sertti ama titriyordu. Adam, ince bir gülümsemeyle cebinden küçük bir zarf çıkardı ve masanın üzerine bıraktı. "Bunu okuyun, sonra konuşuruz," dedi. Ardından sessizce kapıdan çıktı, ardında soğuk bir esinti bırakarak. Zeynep, Kerem'e dönüp "Bu ne?" diye sordu. Kerem zarfı açtı, içinde eski ve sararmış bir mektup vardı. Okudukça yüzü değişti, şaşkınlık, korku ve öfke birbirine karışıyordu. "Bu, ailemin geçmişiyle ilgili ve kedilerle bağlantılı bir sır," dedi. Mektupta, uzun yıllar önce ailelerinin gizli bir kedi çiftliği işlettiği, ancak bazı karanlık olaylar sonucu bu işin yasadışı hale geldiği yazıyordu. Kediler sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda çok değerli bir türün taşıyıcısıydı ve bu durum, onları hayati önemde kılıyordu.
Ancak bu durum, bazı kötü niyetli insanların dikkatini çekmişti. Zeynep ve Kerem, bu karmaşık gizemi çözmek için güçlerini birleştirmeye karar verdiler. Ancak ne kadar derine indikçe, karşılarına çıkan engeller ve tehlikeler de o kadar büyüyordu. Bir yandan mahalledeki komşuların garip bakışları, bir yandan da kaybolan kedilerin ardındaki sır perdesi, onları daha da sıkıştırıyordu. Zeynep'in annesi, kızının bu durumdan haberdar olduğunu öğrenince evde büyük bir tartışma çıktı. "Kediler yüzünden hayatını riske atıyorsun," diye bağırdı annesi, gözleri doluyordu. Kerem ise Zeynep'e her zaman destek oldu. "Korkma, birlikteyiz," dedi. Ama Zeynep, içten içe bu tehlikenin boyutlarını tam anlamıyordu. Bir gece, Zeynep uyandığında odasında hafif bir hareketlilik hissetti. Gözlerini açtı, odanın köşesinde minik silüetler vardı, kediler sessizce etrafında dolaşıyordu. Ama bir tanesi yoktu, en sevdiği kedi Pamuk kayıptı. Panikle kapısını açtı, koridor sessizdi. Telefonunu eline aldı, Kerem'i aradı ama cevap yoktu. Tam o anda, penceresinin dışından bir fısıltı duydu. "Bizi bulacaksınız ama hazır olun. Sır, düşündüğünüzden daha karanlık." Zeynep'in yüzü soldu, elleri titredi. Bu sır sadece kedilerle sınırlı değildi. Çok daha derin, çok daha tehlikeli bir şeydi ve o anda, hayatının dönüm noktası gelmişti. Artık geri dönüş yoktu, devam edecek. Zeynep, o gizemli fısıltının yankısıyla sarsılmış halde pencereden dışarı baktı. İstanbul'un gece karanlığı, Kadıköy'ün sakin sokaklarına serpilmişti. Rüzgar hafifçe esiyor, ağaçların yapraklarını hışırdatıyordu. O an, yüreğine oturan o derin endişeyle baş başaydı. Pamuk'un kayboluşu, artık sıradan bir kedi macerası olmaktan çıkmış, hayatının tam ortasında karanlık bir girdaba dönüşmüştü. Ertesi sabah, Zeynep kendini toparlamaya çalışarak Kerem'in evine doğru yürüdü. Üzerinde ince askılı, krem rengi bir bluz vardı, hafifçe bele oturan, zarif bir tasarıma sahipti. Altına koyu lacivert, dar paça bir pantolon giymişti. Ayaklarında topuklu olmasa da şıklığından ödün vermeyen, taba renginde deri babetler vardı. Boynundaki ince zincire asılı küçük nazar boncukları, ona güç veriyormuş gibi parlıyordu. Saçlarını hafifçe dalgalandırmış, omuzlarından sarkıtmıştı. Gözlerindeki kararlılık, içinde kopan fırtınaya rağmen dışarıya yansıyordu. Kapıyı çaldığında, Kerem kapıyı açtı. Üzerinde koyu gri bir tişört ve siyah bir ceket vardı. Yüzündeki yorgunluk, geceyi uykusuz geçirdiğinin kanıtıydı. "Pamuk'u arıyorsun, değil mi?" dedi, sesi alçak ve derindi. Zeynep başını salladı. "Evet, ve bu işin içinde başka şeyler olduğunu hissediyorum," dedi. Kerem derin bir nefes aldı.
Biliyor musun, bu apartman, yalnızca bizim değil, başka sırları da saklıyor. O adamın bize bıraktığı mektuptaki ipuçları, bu sırların sadece başlangıcı." İkisi birlikte, apartmanın bodrum katına inmeye karar verdiler. Burası genellikle kullanılmayan, tozlu ve karanlık bir yerdi. Zeynep, hafifçe titreyen elleriyle cep telefonunun ışığını açtı. Ayak sesleri, soğuk beton duvarlardan yankılanıyordu. Bodrumda, eski kutular, unutulmuş eşyalar arasında bir yerde, küçük bir kapı dikkatlerini çekti. Kapının üzerinde, yıpranmış bir kedi figürü vardı. Kerem kapıyı açtı, içerisi loştu ve hafifçe kedi kokusu geliyordu. İçeride, eski bir dolap ve yanında küçük bir kafes vardı. Kafesin içinde, pamuğun kuyruğundan hafifçe görünen beyaz tüyler vardı. Zeynep nefesini tuttu, hızla kafesi açtı. Pamuk, hafifçe miyavladı ama korkmuş görünüyordu. Kerem, bunu kim yapmış olabilir ki? Diye sordu. Tam o anda, bodrumun karanlık köşesinden bir ses geldi. Merak etmeyin, ona zarar vermedik. Ama siz de fazla merak ettiniz. Birden ışıklar yanmaya başladı. Zeynep ve Kerem, karşılarında maskeli birkaç adamı gördü. Aralarından biri, siz ve kedileriniz, bizim işimize engel oluyorsunuz, dedi. Bu kedi olayının arkasında çok daha büyük planlar var. Kedi kaçakçılığı, genetik deneyler ve siz farkında olmadan bu çarkın içindesiniz. Zeynep'in kalbi hızla çarptı. Kerem, Zeynep'in elini sıkıca tuttu. Buradan sağ çıkacağız, dedi kararlılıkla. Ama içeride sıkışmışlardı. O anda Zeynep hafifçe gülümsedi ve fısıldadı. Demek ki, kediler gerçekten de sır tutar, ama biz onları çözmeden bu iş bitmeyecek. Bodrum'un karanlığında, maceranın asıl tehlikesi yeni başlamıştı, devam edecek. Bodrum'daki boğuk ışıkların altında, Zeynep ve Kerem ellerini sıkıca tutmuş, karşılarındaki maskeli adamların soğuk bakışlarıyla yüzleşiyorlardı. Zeynep'in kalbi göğsünde hızla çarpıyor ama gözlerinin içindeki o sinsi parıltı, korkudan çok kararlılığın işaretiydi. İyi de, dedi, hafifçe alaycı bir tonda, kedi kaçakçılığı mı? Yani, burası İstanbul, biz de kedi kaçakçısı mı olduk şimdi? Komşular duyarsa, ah şu Zeynep, kediler yüzünden mahallenin baş belası oldu derler. Kerem hafifçe gülümsedi, en azından mahalle dedikoduları yeni bir boyut kazanır, diye esprili bir karşılık verdi. Maskeli adamlar bundan pek hoşlanmış görünmüyordu ama içerideki gergin hava aniden değişti. Zeynep'in cebinde hafifçe titreşen telefonunu fark ettiler. Kerem hızlıca baktı, ekranda bilinmeyen numara yazıyordu. Telefonu açtı. Karşıdan gelen ses, derin ve gizemliydi. Zeynep, Kerem, dikkatli olun. Sizin peşinizde olanlar sadece bu adamlar değil.
Daha büyük bir tehlike sizi bekliyor. Evden çıkmayın, kimseye güvenmeyin. Telefon birden kapandı. Zeynep ve Kerem birbirlerine baktılar. Demek ki işimiz daha yeni başlıyor, dedi Kerem, yüzündeki kararlılıkla. Ama önce buradan çıkmalıyız. Bodrum'un dar koridorlarında ilerlerken, Zeynep'in aklına evdeki kediler geldi. Pamuk'un hala kafeste olduğunu düşündü. Onu bırakmak istemiyorum, dedi, sesi titreyerek. Kerem, sabret, önce biz buradan kurtulalım, sonra kedileri kurtarırız, diye yanıtladı. Tam o sırada, bodrum kapısının kilidinde bir tıkırtı duyuldu. Kapı yavaşça açıldı ve dışarıdan bir ışık huzmesi içeri süzüldü. İçeriye giren kişi, yüzünde samimi bir gülümsemeyle, genç bir kadın oldu. Saçları uzun, kahverengi, gözleri parlak ve cesurdu. Üzerinde sade bir siyah gömlek ve kot pantolon vardı. Elinde küçük bir çanta taşıyordu. Ben Ayşe, dedi, sizin yardımınıza geldim. Zeynep ve Kerem şaşkınlıkla kadına baktılar. Nasıl buldunuz bizi? Diye sordu Zeynep. Ayşe, apartmanda şüpheli hareketler fark ettim. Ayrıca kedilere olan ilginizi ve bu gizemli olayları duydum. Size yardım etmek istiyorum, diye cevap verdi. Birlikte plan yapmaya başladılar. Ayşe, polisle bağlantılı gizli bir istihbarat görevlisiydi ve bu illegal kedi kaçakçılığı çetesine karşı yıllardır bilgi topluyordu. Bu çetenin amacı genetik deneyler yaparak özel tür kediler yaratmak ve bunları yüksek fiyatlara satmak. Bu kediler sıradan evcil hayvanlar değil, özel D N A'ları var, diye anlattı. Kerem, peki ya bizim kediler? Diye sordu. Ayşe, onlar bu deneylerin bir parçası olabilir. Bu yüzden sizi takip ediyorlar, dedi. Zeynep, derin bir nefes aldı. O zaman biz de onların oyununa gelmemeliyiz. Ayşe gülümsedi, aynen öyle. Ama dikkatli olmalıyız, çünkü çete çok tehlikeli. O anda Bodrum'un karanlığı içinde, üçü birlikte yeni bir mücadeleye doğru ilk adımlarını attılar. Kediler, sırlar ve tehlikelerle dolu bu yolculukta, karşılarına çıkacak olanlar hiç de düşündükleri gibi olmayacaktı ve hikaye, karanlıkta yeni bir sayfa açmak üzereydi, devam edecek.